Bugün sizlerle birlikte P E S iki bin yirmi bir kutu açılımı yapacağız. Daha çok böyle kutu açılımı videolar gelmesini istiyorsanız abone olup like atabilirsiniz. Gördüğünüz gibi kutu açılımı yapıyoruz. yetmiş dokuz bin tane G P'miz var. Onunla da gidip box draw açacağız. Biliyorsunuz ki bugün tekrardan yeni e, box draw'lar geldi. Onlardan açacağız. İstediğim oyuncular şunlar arkadaşlar. Ee, Mbappe bende var. Ee, videonun sonunda size hesabımı da göstereceğim. Ben e, Oliver Kahn, sonra Zico ya da Beckenbauer. Arkadaşlar bunlar e, bunların bunlar benim sevdiğim oyunculardan. Başka Donnarumma var. Arkadaşlar şimdi isterseniz başlayalım. İnşallah güzel bir oyuncularımızdan çıkar. Amin. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım inşallah bu kutudan bir karakter çıkar. Amin. Açtık. Efsanevi yandı mı? Yandı. Vallahi billahi arkadaşlar efsanevi yandı. Arkadaşlar efsane yandı. Gerçekten vallahi billahi efsanevi yandı. Vallahi billahi efsanevi. Efsanevi kaleci değil. Kim bu? Bu Skamper mi? Evet arkadaşlar, Skamper. Kamper çıktı arkadaşlar. Mustafa çıktı. Gördüğünüz gibi bir tane efsanemiz oldu. Şimdi bir tane daha açmayı açalım. Allah'ım inşallah Oliver Kahn ya da Zico çıkar. Amin. Allah'ım inşallah Zico ya da Oliver Kahn çıkar. Amin. Bastım. Sarı yandım arkadaşlar. Yanmadı. Bakalım nereden gelecek. İn, e, İtalya. İtalya'dan kötü bir oyuncu. Kim bu? Bakayoko. Kim bu ya? Allah'ım inşallah Zico ya da Oliver Kahn çıkar. Amin. Allah'ım inşallah Zico ya da Oliver Kahn çıkar. Amin. Bastık. Sarı yandı mı? Yanmadı. Gördüğünüz gibi bir aa, bağımsızlara gittik. Kim bu? Sarı top. Oo, hepsi arkadaşlar, hepsi sarı top.
Güzel arkadaşlar, yine de bir tane S.CAMPBELL'imiz oldu. Şimdi size yeni takımımızı göstereyim. Arkadaşlar takımımızı, e, takımımıza S.CAMPBELL koyamıyoruz. Gördüğünüz gibi S.CAMPBELL koyduğumuz yer hiç olmuyor yani. Bak şurada bile düşüyor tekrardan arkadaşlar. O yüzden S.CAMPBELL koyamayacağız. Neyse, herkese tekrar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Akşam tekrardan bir tane daha kutu açılımı ya da akşam değil. Bir tane daha kutu açılımı gelecek bugün. Onu da izlemeyi unutmayın.